Paranın Fısıltısı yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere iki dakikada sıfır nokta bir Dogecoin nasıl kazanabilirsiniz bunu göstereceğim.
Hızlı bir şekilde tanıtımımıza geçelim. Bu videoda arkadaşlar üç farklı site göstereceğim ve toplamda iki dakika emek vererek sıfır nokta bir Dogecoin kazanabileceksiniz. Gerçekten kazanabileceğiniz en yüksek miktarlardan bir tanesi. Çünkü ücretsiz ve yatırımsız bir şekilde kazanacağız. Sadece emek vereceğiz ve verdiğimiz emeğin süresi de maksimum iki dakika arkadaşlar. Tamamını şimdi bu videoda göstereceğim. Nasıl sıfır nokta bir Dogecoin kazanabiliriz? Hepsi videonun tamamında olacak arkadaşlar. Videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve aralarda önemli detaylar paylaşacağım. Haberiniz olsun. Şimdi öncelikle burayı kullanabilmek için bir FaucetPay hesabınızın olması gerekiyor. FaucetPay hesabınızı oluşturduktan sonra deposit kısmına geliyorsunuz. Buradan arkadaşlar Dogecoin adresinizi kopyalıyorsunuz. Şu an hemen aşağıya girdiğinizde Dogecoin adresiniz burada bulunuyor. Dogecoin adresinizi kopyaladıktan sonra verdiğim sitelere girmeye başlıyoruz. Şimdi bütün sitelerin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Oralardan giriş yapabilirsiniz. İlk sitemize geldiğimizde arkadaşlar bu şekilde bir ekran karşılıyor bizi. Buraya Dogecoin adresimizi yazıyoruz ve alt kısmına deyip ve burada işte hani ne veriyorsa onu yazıyoruz. Hemen yazdık. Get Reward'a bastım. Bakalım bize ne kadar verecek. Normalde sıfır nokta sıfır bir Dogecoin ile bir Dogecoin arasında veriyor. Captcha'yı ben yanlış girdim. Tekrardan gireyim, hemen devam edelim. Get Reward'a bastıktan sonra paramız anında hesabımıza yatıyor. Gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır bir Dogecoin kazandık. Gerçekten kazanabileceği en yüksek miktarlardan birisi bu. Hatta bir site daha göstereceğim. Bu video içerisinde sıfır nokta bir Dogecoin'i iki dakika içinde kazanacağız. Şimdi hemen bir kontrol edelim. Dashboard kısmına girdim. User Dashboard'dan bakalım ne kadar hesabımıza gelmiş. Anlık olarak ödememizi aldık mı? Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır bir Dogecoin The Crypto Billions sitesinden, yani buradan anında hesabımıza yattı. Bu arada şu uyarıda bulayım. Bakın bir önceki videoda Vina Little'la Dogebuz'u tanıtmıştım. Oralarda arkadaşlar Dogebuz'da yatırım yapılabilecek bir yer varmış. Bunu kesinlikle önermiyorum. Hatta hemen bir orayı göstereyim. Hesabıma giriş yapayım. Bakın arkadaşlar burada sıfır nokta bir Dogecoin kazanabiliyorduk. Ancak daha düşük ihtimallerle daha düşük miktarlarda da kazanabiliyorduk. Şu anda gördüğünüz gibi alt kısma geldiğimde yüz doksan dokuz Dogecoin yatırdığınızda size daha hızlı para kazanacaksınız diye bir seçenek var. Bunu kesinlikle kullanmayın. Videoda böyle bir şey zaten göstermiyorum. Ancak bazı kullanan arkadaşlar olmuş ve bana diyorlar ki işte senin yüzünden paramız gitti, şu oldu bu oldu. Ya ben videoda böyle bir şey göstermiyorum bile. Sen niye gidip oraya yatırım yapıyorsun? Ben sana gösteriyorum ki yatırımsız şekilde kazanç. Şimdi gösterdiğim bu sitelerde yatırım varsa ki yok diye biliyorum. Şu an üç site göstereceğim. Üçünde de yok. Ancak ilerleyen zamanlarda gelir. Bilemem yani. Ancak siz oralara gidip yatırım yapmayın. Ben size yatırımsız bir şekilde kazancı gösteriyorum. Dediğim gibi bu tarz yerlere yatırım yapmanıza gerek yok. iki üç dakikalık emek vererek tamamen ücretsiz bir şekilde Dogecoin kazanıyorsunuz. Hani gidip de yatırım yapmanıza hiç gerek yok. Bu arada Dogebuz ve bir önceki tanıttığımız sitede ikisinde de ödemeleri yapıyor arkadaşlar. Arada sırada Dogebuz'da bakiye bitiyor. Hani bakiye bittiğinde site patladı bir durum söz konusu değil. Hani ardından tekrar da ödemelerini yapıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi biz en yüksek kazandıran ikinci sitemize geçelim. Gerçekten en yüksek ben buradan kazandım arkadaşlar.
sıfır nokta sıfır altı Dogecoin veriyor. sıfır nokta bir Dogecoin verdiği de oldu. Hemen sizlerle birlikte bakalım videoda ne kadar kazanacağız. İlk kısma yine Dogecoin adres kısmına Dogecoin adresimizi yazıyoruz. Dogecoin adresimizi yazdıktan sonra ben bir insanım diyoruz. Burada hemen bir captcha'yı dolduracağız. Gerçekten çok kolay bir şekilde paramızı kazanacağız. Hemen şu captcha'yı de dolduralım. Ardından Get Start'a basıyoruz. Burada bir reklam yönlendirmesi yapabilir bize. Hemen reklamları kapatalım. Tabii ki de bu adamlar verdikleri paraları bir şekilde çıkarmaları gerekiyor. Bunları da reklamlarla karşılıyorlar. Get Start'a bastıktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Burada arkadaşlar ben bir insanın doğrulamasını yapıyoruz. Bizi bir siteye yönlendirecek. Ardından tekrardan siteye geldiğimizde F beş attığımızda burada gördüğünüz gibi thank you diyecektir. Biz teşekkür ederiz. Ben bir insanım diyeceğiz. Tekrardan captcha'yı yapacağız ve en yüksek kazancı veren yerden paramızı cebimize koyacağız. İki tanesini şöyle bir dolduralım, kontrol et diyelim ve bu alt tarafta da iki tane aynı olan resmi seçin diyor. İki tane aynı olan resmi de seçtik. Reklamı kapattık. beş saniye bekledik. Bakalım ne kadar verecek. Tamamen şansa bağlı. Get Reward'a bastık ve hesabımıza gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır altı doge Üstün U teknolojisi sayesinde geri getirdik. Ya şansımıza ilk videodan, ilk anımızdan patladı. Neyse biraz kırıldı ancak inşallah daha kötü gözükmüyordur. Bir yapıştırdık yapıştırdık. Neyse biz hadi devam edelim videomuza. sıfır nokta sıfır altı Dogecoin gelmişti hesabımıza. Hemen onu da kontrol edelim. F beş atıyorum. Bakalım sıfır nokta sıfır altı Dogecoin'imiz geldi mi? Gördüğünüz gibi üstünden biraz zaman geçtiği için referanslardan gelenler hariç şuraya baktık. sıfır nokta sıfır altı Dogecoin hesabımıza anlık olarak yattı arkadaşlar. Şu an ne kadar yaptık? sıfır nokta sıfır yetmiş beş Dogecoin oldu ve yaklaşık bunu ben bir dakika içinde yaptım. Hani videoda tabii bunlar hariç tutulursa bir dakika içinde anında sıfır nokta sıfır yedi Dogecoin kazanabilirsiniz. Üstüne bir site daha göstereceğim. Oradan da sıfır nokta sıfır on beş geliyor ve toplamda sıfır nokta bir Dogecoin'i iki dakika harcayarak kazanabileceksiniz. Peki tekrardan bunu bir dakika ne kadar sürede kazanabilirsiniz? Buralar arkadaşlar on beş dakikada bir kazanılabilen yerler. on beş dakika beklemeniz gerekiyor. Bu site hatta otuz dakika olabilir ancak tam hatırlamıyorum şu an <laughs> dikkatim dağıldı maalesef. on beş dakika bekleyip tekrardan iki dakika emek harcayarak sıfır nokta bir Dogecoin'i kazanabilirsiniz. Hani iki dakika dememin sebebi bu, harcadığınız emeğin süresi toplamda iki dakika arkadaşlar. Ha tabii on beş yirmi dakika bekledikten sonra tekrardan yapabiliyorsunuz. Sistem aynen bu şekilde işliyor. Hemen bir üçüncü sitemizde geçelim. Buradan da arkadaşlar dediğim gibi sıfır nokta sıfır on beş Dogecoin kazanacağız. Buranın bekleme süresi beş dakika. Hani bekleme süresini katmıyorum. Toplamda sıfır nokta bir Dogecoin'i iki dakika içinde emek vererek kazanabileceğiz. Gün içinde de arkadaşlar bunu yirmi beş kez yapabildiğinizi gösteriyor ve diğer sitelerde sınırlama yok. Bu sayede iki dakika şeklinde harcayarak bekleme süresinde katarak gün içinde bir Dogecoin'den fazla kazanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Hemen buradan da sıfır nokta sıfır on beş Dogecoin'imizi kazanalım. İlk kısma Dogecoin adresinizi yazıyorsunuz ve birkaç kez reklamlar geliyor arkadaşlar. Hatta onu göstereyim, böyle bir kere tıkladığınızda sizi sitelere reklamlara yönlendiriyor. Buraların da kazanç şekli bu şekilde oluyor. Tabii ki de bunların da para kazanması gerekiyor. Reklamları kapattıktan sonra Dogecoin adresimizi giriyoruz ve aşağı kısma inip buradan login oluyoruz. Yani siteye giriş yapıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu sitenin tek sıkıntısı reklamlar fazla geliyor. Diğer sitelerde hiçbir reklam yoktu bildiğiniz üzere. Hani buranın kötü yanı da bu. Ancak isterseniz bu siteyi hiç kullanmadan diğer siteleri kullanabilirsiniz.
Ben bir insanım diyoruz. Buradaki siteye giriş aşamasında göstereyim. Tekrardan buradan bir cap doldurmamızı istiyor. Burada ne diyor? Kamyon diyor. Hemen kamyonları dolduralım. Kontrolü yaptı. Sonra üst taraftaki yazılara bakıyoruz. Trailers yazıyor. Şöyle hemen nerede? Ona benzeyen yazıları seçiyoruz arkadaşlar. Jewelers, Calculator, Quinque, Vericap'te dedik arkadaşlar. Hemen siteye bir giriş yapacak. Sonra bir sponsorlu linke yönlendirecek. Sponsorlu linkleri, linkleri geçtikten sonra bu siteye geri geleceğiz ve hemen paramızı sıfır nokta sıfır on beş Dogecoin'imizi kazanacağız. Burada hemen siteye giriş yaptıktan sonra alt kısma indiğimizde Go to sponsorlu link diyoruz ve sponsorlu linkten geçiş yapıp siteye tekrardan gelelim. Sponsorlu linklerden geçiş yaptıktan sonra anlık olarak hesabımıza burada da gördüğünüz gibi para yatıyor arkadaşlar. Satoshi şeklinde gösteriyor. Hemen hesabımıza geçelim bakalım ne kadar yatmış. Muhtemelen sıfır nokta on beş yattı. Burada da gördüğünüz gibi sıfır nokta on dört dokuz şeklinde. Hemen FaucetPay hesabımıza geçtik. F beş attık ve bakalım hesabımıza ne kadar Dogecoin gelmiş. Şurada gördüğünüz gibi Crypto Geo Fun'dan geldi arkadaşlar. sıfır nokta on dört dokuz şeklinde, yani sıfır nokta on beş Dogecoin geldi. Toplamda iki dakika, bu iki siteye birer dakika, bu son siteye de bir dakikanızı ayırarak toplamda iki dakikalık emek sonucunda sıfır nokta bir Dogecoin'imizi kazandık, cebimize koyduk. Bu şekilde arkadaşlar düşük miktarda kazançları biriktirerek iyi miktarda Dogecoin elde edebilirsiniz. Sadece bu şekilde değil, arkadaşlarınıza referanslarınızı paylaşarak gün içinde daha fazla miktarda Dogecoin kazanabilirsiniz. Şu uyarıda da bulunayım arkadaşlar. Şu anda ben gösterdim mesela bu ilk site sıfır nokta sıfır bir Dogecoin veriyor olabilir. Bu videoyu paylaştıktan sonra on bin yirmi bin izlendiği zaman ve oralardan referanslar gittiği için bu insanlar kazanılan miktarı düşürebiliyor. Hani bunun bende hiçbir ilgisi yok. Ben videoyu paylaştığımda şu anda bu şekilde en yüksek kazancı sağlayan yerleri sizlere paylaşmaya çalışıyorum. İlk başlarda videoları izleyip siteleri girip Dogecoin'leri kazananlar en yüksek miktarda onlar kazanabiliyor. Hani sonradan gören arkadaşlar diyebilirler hani buraların kazancı düşmüş. Evet, bu olabilir. Sonuçta bu insanlar da para kazanıyor ve bu şekilde reklamlardan kazanıp sizlere para kazandırtıyor. Sistemler bu şekilde işliyor ve dediğim gibi arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle eğer yatırım kısımları varsa, ki yok diyebiliyorum bu üç sitenin de, kesinlikle yatırım yapmayın zaten, hani gerek yok. Tanıtımımız bu kadardı arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesi için yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu like atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.